Self-aligning model HR serisi 40 ton kapasiteli rotatorlarımız. Bütün ürünlerimiz kendi elektrik panoları üzerinden çalışmakta. Ayrıca bir proje amaçlı müşterimizin isteği doğrultusunda bu ürünleri çalıştırabilecek bir master panoda proje amaçlı tasarladık. Ürünlerimiz kendi panolarından çalışabilmekte. Bunun için her ürüne panolarından enerjilerini verip emniyet sistemlerini devreye aldıktan sonra lokal moda alıp kumandalarından start verip hızlarını ayarlayabiliyoruz. 3 set ürünü senkron çalıştırarak 120 ton kapasiteye çıkabilmek için öncelikle pano üzerinden remote moda alarak, lokal moddan remote moda alarak hepsini tek tek remote moda alıp emniyet sistemlerinin kurulu olduğundan emin olmamız gerekli. Master panomuza enerji verdikten sonra emniyet sistemini kurmak için düğmeye basmamız gerekiyor. Buradaki ışık yanmıyorsa acil stop butonunu kontrol etmekte fayda olur. Ya da diğer panolarımızın da emniyet sistemleri kurulu olmamış olabilir. Bunun emniyet sistemini devreye aldıktan sonra rotatorlarımızın kontrolünü pano üzerinden mi yoksa uzaktan kumandayla mı sağlayacağız? Bir uzaktan kumandamız mevcut. Bununla mı sağlayacağız? Öncelikle bunu seçmemiz gerekiyor. Pano üzerinden yapacaksak yerel olarak atamamız gerekiyor. Buradan dönüş yönünü seçiyoruz. Dönüş yönünü verdikten sonra start olarak bastık. Hız artır ve azalt seçenekleriyle buradan hızları ayarlayabiliyoruz. Master pano üzerinden uzaktan kumanda modunu aldıktan sonra kumandadan start sinyali gönderiyoruz. Daha sonra buradan yön dönüş için sinyal veriyoruz. Daha sonra hız artır azalt. Pano üzerinden iki tane çevirici grubu devredeymiş. Şu an ikisi dönmekte. Bu tarz projeleri çok sefer yaptık. Başarılar elde ettik.